Mısır piramitleri konuştu, Sümer tabletleri hikayelerini anlattı. Ama dört bin yıldır tek bir kelime bile fısıldamayan bir medeniyet vardı. Indus Vadisi. Dünyanın en gelişmiş antik şehirlerini kurdular ama dilleri tam bir bilmeceydi. Rosetta taşı yoktu, uzun metinler yoktu. Arkeologlar için bu, tarihin en büyük imkansız göreviydi. Ta ki iki bin yirmi altıya kadar. Yapay zeka ve kuantum algoritmaları dört bin yıllık bu kriptografik kilidi sonunda kırdı. A I binlerce mühürdeki örüntüyü saniyeler içinde analiz etti. Peki ne diyorlardı? Kanlı savaşlar mı? Hayır. İlk çeviriler şaşırtıcı şekilde barışçıl çıktı. Ticaret mühürleri, standart ölçüler ve şehir bürokrasisi. Indus halkı tarihin gördüğü en gelişmiş ve barışçıl toplum olabilir. Okunan tabletlerde ne bir kral övgüsü ne de bir savaş çığlığı var. Sadece düzen ve ticaret. Yapay zeka geçmişin dilsiz duvarlarını konuşturmayı başardı. Peki binlerce yıl sonra bir başka zeka bizim dijital izlerimizi okuduğunda hakkımızda ne düşünecek? Tarihin derinliklerine yolculuk için Kozmoskop'a abone ol. Merakla kalın.